Onlar denizden hayat kurtaranlar. Onlar denizde tehlikede olanlara yardım eli uzatanlar. Onlar denizlerimizden yapılan kaçakçılığa geçit vermeyenler. Onlar denizlerimizin doğal, tarihi ve ekonomik değerlerini tüketenlere göz açtırmayanlar. Görevleri saymakla bitmeyen Sahil Güvenlik Komutanlığı Leventleri onlar. Onlar denizlerimizin koruyucu kalkanı. Onlar denizlerimizin genç, cesur, dinamik koruyucuları. Yüzyıllara denizcilik damgasını vuran bir milletin yetiştirdiği Barbaros'un, Turgut ve Piri reislerin daha nicelerinin torunları onlar. Denizlere adalet getiren, kural getiren denizcilerin, vurkaçı, talanı önleyen, korsanlığı tarihe karıştıranların torunları onlar. Denizlerimizde faaliyet gösterirken güvende misiniz? Hiç şüpheniz olmasın. Çağla yarışan teknik imkanlara sahip deniz ve hava unsurları, eğitimli ve deneyimli personeliyle, kısacası Sahil Güvenlik Komutanlığı'yla evet. Onların görevi tüm sahillerimizde Marmara Denizi, İstanbul ve Çanakkale boğazlarımızda, liman ve körfezlerimizde, karasularımızda, münhasır ekonomik bölgemizde bitmeyen nöbetlerle uçan kuştan haberdar olma sanatı.
158 Sahil Güvenlik İzmir.
Beyefendi iyi günler. Bu Sığacık açıklarında bir tekne var. Su alıyor herhalde. İçinde iki kişi görüyorum.
Anlaşıldı efendim. Sahil güvenlik birimlerimizi bölgeye sevk ediyoruz. Arama kurtarma subayım. Sığacık Körfezi'nde içerisinde iki kişi bulunan su almakta olan bir tekne mevcut.
Derhal TCSG 311 bölgeye sevk edelim ve Sahil Güvenlik Hava Komutanlığı'ndan arama kurtarma uçağı ve helikopter talep edelim.
Emredersiniz.
Sahil Güvenlik 311 Ege. Sahil Güvenlik devam edin. Sahil Güvenlik 311, burası Ege. Sığacık Körfezi'nde batmakta olan bir özel tekne. Derhal olay mevkine intikal ediniz. Tamam.
Onlar bir ihbarla yine her şeyiyle uzanan yardım eli olacaktır size. Onlar 7 gün 24 saat önce insan prensibiyle denizden can kurtarıyor. Onlar için bir can, bir canlıya yardım o kadar önemli ki.
İyi günler, Sahil Güvenlik Ali 158 ihbar hattı. Nasıl yardımcı olabilirim? Anlaşıldı beyefendi, hemen yardımcı olacağım. Arkadaşlar, tıbbi tahliye vakası, muhtemel kalp krizi, arayan numaraya acil konum sorgulama yaptıralım.
Sahil Güvenlik 20, Sahil Güvenlik 20, çağrı yapan harekat merkezi. Burası harekat merkezi, Çeşmeli önlerinde bir kişinin kalp krizi geçirdiği ihbarı alınmıştır.
Tamam hadi. Hadi. Çekil, çekil. Balon maske, damar yolu. Damar yolunu açalım, balon maske, airway takalım, airway takalım. 1 miligram adrenalin yapalım. Yapıyorum.
Başına dikkat.
Tamam, alalım hastayı. Kapatalım, kapatalım.
Denizlerimizde can ve mal güvenliğimiz onlara emanet.
Komutanım, tahliye işlemi gerçekleştiren hasta 112 acil ambulansına teslim edildi. Sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi komutanım.
Anlaşıldı. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Karasularımıza giren ve tehlikeli yük taşıyan gemilere refakat eden koruyucular onlar. Onlar denizlerimizi yalnızca denizden değil, havadan da kontrol edenler.
Uyuşturucu kaçakçılarının yakalanma kaygısıyla maddeleri denize atmaları, gemilerinin en gizli gördükleri köşelerine saklamaları onlardan kurtuluş değil.
Komutanım, aldığımız bir ihbarda uyuşturucu madde kaçakçılığı suçuna karıştığı istihbar edilen bir geminin bölgemizde liman önünde demirde olduğunu tespit ettik.
Savcılık makamından gemi hakkında arama kararı talep edelim. Arama ve kontrol timimizi hazırlayalım.
Halatları atın.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Hop. Aferin kızım. Aferin kızım. Devam, devam, devam. Aferin. Aferin kızım. Aferin kızım. O ne?
Şüpheli madde bulundu. Gemiye haber verelim.
Gemide uyuşturucu olduğunu tahmin ettiğimiz bir madde bulunmuştur. Tamam.
108 Harekat Merkezi.
108.
Rehber Şamandıra açıklarında bir balıkçı teknesinin
akaryakıt kaçakçılığı yaptığı ihbarı alınmıştır.
Olaya derhal müdahale ediniz. Tamam.
Alındı, hemen intikale geçiyorum. Makineler 5 ileri, iskele alabanda.
Makineler 5 ileri, iskele alabanda.
Personel eller ensede, arka güvertede toplansın.
Temiz.
Temiz.
Gemi kontrol tim. Teknenin kontrolleri yapıldı. Kaçak akaryakıt tespit edildi.
Sahil Güvenlik Komutanlığı göçmen kaçakçılarının, akaryakıt ve uyuşturucu kaçakçılarının, kısacası yasalara uymayanların denizlerimizdeki korkulu rüyası. Düzensiz göç mağdurlarına göz açtırmayan ama yeri geldiğinde bir cana ana baba kadar şefkatli olmayı bilen de onlar. Her yıl binlerce düzensiz göçmeni denizden sağ kurtaranlar. Bu kadar mı? Hayır. 4 bölge ve 12 grup komutanlığıyla hizmet veren Sahil Güvenlik Komutanlığı, 30'dan fazla bakanlık, kurum kuruluşla yakın işbirliği içinde 100'den fazla kanun, yönetmelik, genelge ve tebliğ kapsamında arama kurtarmadan deniz çevresinin korunmasına kadar uzanan geniş bir yelpazede görevlerini yerine getiriyor. 7 gün 24 saat titiz bir planlamayla Mavi Vatan denizlerimizin güvenli ve emniyetli olması için durup dinlenmeksizin çalışıyor.
Selam! Dur!
Onlar, gelecek nesillere kaynakları tükenmemiş, temiz, güvenli denizler bırakmak için bıkıp usanmadan çalışan, hizmet edenler.
Komutanım, Mersin Kazanlı açıklarında 2,5 milde bir adet temas. Muhtemel trol komutanım.
Alındı. Sürati nedir?
3 knot komutanım.
Bize mesafesi nedir?
2.7 mil komutanım.
Alındı. 2.7 milde şüpheli bir temas. Muhtemel trol. Kayıt işlemine başlamak için önce tespit edelim. Tespiti müteakip kayıt işlemine başlayalım.
Bahse konu yasak sahada trol avcılığı yapan tekne ağlarını toplayarak yasak sahayı terk etmekte.
Süratle teknenin üzerine gidip yasal işleme başlasın. 7 ileri.
Trol teknesi, trol teknesi. Yasak sahada trol çektiğiniz tespit edildi. Lütfen geminizi durdurunuz.
Burası Radyo Sahil Güvenlik. Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın radyosu. 104.7 frekansı. Denizde ihtiyaç duyduğunuzda denizde acil durumda. Alo 158 Sahil Güvenlik ihbar hattı.
Denizlerimizdeki teknelerin yasal seyri ve avlanmaları, sahil güvenlik neferlerinin denetimleriyle korunuyor.
Gemi, gemi, kontrol tim. Bahse konu balıkçı teknesinin kontrolleri yapılarak herhangi bir şekilde problem olmadığı görüldü.
Aldıkları zorlu eğitimlerle uzmanlaşıp, görevlerinin başına geçen Sahil Güvenlik Komutanlığı Leventleri onlar. Denizlerdeki her türlü acil yardım çağrısına zamanında müdahale edecek şekilde her an göreve hazır olmayı ilke edinen kahramanlar onlar.